Değerli gençler, sevgili öğrenciler, ders takip ortamında kimya dersini dinlemeye hoş geldiniz. Hem 9. sınıf hem de 1. ünite olması nedeniyle kimya dersine başlamış olacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum ve iyi dinlemeler diliyorum. İşte 9. sınıf 1. ünitemiz kimyanın gelişimi. 3 ana alt başlıktan oluşuyor. Simyadan kimyaya, burada tarihçe ile ilgili değerlendirmelerimiz olacak. İkinci başlığımızda kimyanın temel kanunları var. Artık kimya dersine yavaş yavaş girmiş, ısınmış olacağız. Buranın üçüncü bölümünde kimyasal bağ kavramının gelişimi var. Burada fiziksel ve kimyasal bağlarla ilgili genel değerlendirmelerimiz olacak. Birinci bölümde simyadan kimyaya kısmını inceleyeceğiz. Burada tarihçe ile ilgili değerlendirmemiz var diye söylemiştik. Buranın alt bölümlerinde birincisinde eski çağlarda kimya bilimi ve keşifler yer alıyor. Yani simyadan bahsedeceğiz. İkinci bölümde element kavramı ve elementin tanınması var. Elementin hem eski çağlardaki tanımlanması ile ilgili hem de günümüzdeki tanımları ile ilgili değerlendirmelerimiz olacak. Bu bölümde eski dönemlerde yaşayan insanların yaşantı tarzlarını ve bilim adamlarının yani simyacıların çalışma düzenleriyle ilgili değerlendirmelerimiz olacak. İşte eski çağlarda yaşayan insanlar tabiatta karşılarına çıkan imkanları deneme yanılma yoluyla kullanmışlardır. Deneme yanılma yolunu kullanan esas bilim adamlardır ve buradan bir şeyler çıkarma yoluna gitmişlerdir. Ama günümüzde deneme yanılma yolunun yerini deneysel çalışmalar almış durumdadır. İnsanlar barınma, korunma, giyinme, yeme içme ihtiyaçlarını sağlayabilmek için, hatta daha güzel görünebilmek için hem doğadan faydalanmışlar hem de kendileri bir şeyler üretmişlerdir. Simyacılar hastalıklarını iyileştirecek maddeleri bulup kullanma yoluna gittikleri gibi ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmışlardır. İşte simyacıların iki ana hedefinden birisi ölümsüzlük iksirinin bulunması. İkincisi de daha sonraki bölümlerde karşımıza çıkacak. Madenlerden, element adını verdikleri maddelerden altın elde etme istekleri en üst noktaya çıkmıştır. Yani ana iki hedef vardır. Birincisi ölümsüzlük iksirinin bulunması, ikincisinde madenlerden altın elde etmedir.
İnsanlar ellerindeki imkanlardan farklı yaşayabilecek şekilde ve birbirlerine üstünlük sağlayacak şekilde faydalanmanın yollarını aramaya başlamışlardır. İşte sonuçta savaşlarda üstünlük sağlamanın yolu yine kimyasal çalışmalara bağlı olarak gelişmiştir. Bunların başında barudun icadı yer almaktadır. Merakları ve hayalleri doğrultusunda bir şeyler yapıp ortaya bir şeyler de çıkarmışlardır. Simyacılara ait bu uğraşlar 1700'lü yılların sonu ile 1800'lü yılların başına kadar rastgele devam etmiş. Bu dönemden sonra ise deneyler yapılarak sonuç alma yoluna gidilmiştir. Genel anlamda deneme yanılma kuralı simyacılara, deney yapma kuralı ise kimyacılara ait diyebiliriz. İşte deneme yanılma kuralı eski dönemlerde olduğu gibi deney yapılan dönemlerde de az da olsa uygulanmış durumdadır. Değerli gençler, eski dönemler deyip de kimya adına herhangi bir şey yapılmadığı anlamını çıkarmayalım. Bu dönemlerde geniş çaplı çalışmalar var ve bugünkü kimyanın temelini oluşturacak çalışmaları yapmışlardır. Onları da simyacıları da bu arada kutlamak gerekiyor. İşte deneyli dönemlere kadar bilinen ve kullanılan elementler var. Bunlar demir. Artık yavaş yavaş burada simgeleri de iyice aklımızda tutalım istiyoruz. Bakır, kurşun, kalay, civa, gümüş ve altındır. Dönemin bilim adamları yani simyacılar diğer elementlerden altın elde edebilmek için uzun süre uğraş vermişlerdir. İşte simyacıların iki ana hedefi var. Birisi hayat iksirini, ölümsüzlük iksirini elde etmek. İkincisi de madenlerden, çeşitli metallerden altın elde etmektir. Değerli gençler, bu bölümde bir etkinliğimiz var. İçeriğini bir görelim bakalım. Asma yaprağı bir miktar suda demir sülfat ya da diğer adıyla Kıbrıs taşı ya da potasyum alüminyum sülfat yine diğer adıyla şap ilave edilerek kaynatılırsa beyaz iplik koyu sarı ve sarı tonda renk oluşturmaktadır. Bu ne demektir? Bitkilerin içerisinde renk veren kimyasal maddeler bulunmaktadır. İkinci örneğimizde şeftali ağacı yaprağı bir miktar suda bakır sülfat yani göz taşı ilave edilerek kaynatılırsa beyaz iplik bu defa yeşil ve sarı tonda renk oluşturmaktadır. Demek ki şeftali ağacının yaprağı içerisinde, bitki içerisinde renk veren bir kimyasal bulunmaktadır. Üçüncü örneğimizde meyan kökü potasyum alüminyum sülfat yani şap ilave edilerek kaynatılırsa iplik sarı renkte renk oluşturmaktadır. Sarı renge dönüşmektedir. Demek ki meyan kökünün içerisinde de yine kullanabileceğimiz renk verici maddeler, kimyasallar bulunmaktadır.
Bu bölümden itibaren ise hem eski dönemlerde hem de günümüzde fazlasıyla kullanılan kimyasal maddelerden bahsedeceğiz. İşte bileşik olarak dikkat çeken ve kullanılan bazı kimyasallarımız: sodyum klorür, NaCl yemek tuzu, bakır sülfat, göz taşı olarak biliyoruz. Daha önceden bahsettik. Kalsiyum karbonat kireç taşı olarak kullanmaktadır. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireç olarak kullanmaktadır. Yine kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, potasyum alüminyum sülfat şap olarak daha önceden bahsetmiştik. Burada kurşun sülfür, bakır 2 oksit ve mangan dioksit boya maddesi olarak kullanmaktadır. Kireç ifadesine tekrar dönmek istiyoruz. Eğer sönmemiş kireçse kalsiyum oksit, sönmüş kireçse kalsiyum hidroksit, eğer kireç taşı ise kalsiyum karbonattır. Bu üçlüyü bir arada düşünmekte fayda var. Hem eski dönemlerde hem de günümüzde kullanılan kimyasallarla ilgili tanıtıma devam ediyoruz. Potasyum nitrat yani Hint güherçilesi, sodyum nitrat Şili güherçilesi, demir sülfat Kıbrıs taşı daha önceden de bahsetmiştik şeklinde adlandırmaktadır. Ayrıca boya maddesi ve ilaç olarak da safran, maydanoz, ısırgan otu, çam, terebentin, nane ve limon gibi bitkilerden de faydalanmaktadır. Artık yavaş yavaş kimya temel bilgilerine geçebiliriz. İşte burada element kavramı ve elementin tanınması var. Tabi bir etkinlikle birlikte. Demir metal tozu ile kükürt tozu karışımı Bunsenbeki kullanılarak ısıtılır. Isıtılma sonucunda değişim gözlenir. Değişimde ne olur? Artık simgelerle işlem yapmaya başlayabiliriz. Demir ve kükürt tozları karıştırılıp ısıtıldığında yeni bir maddeye yani demir sülfüre dönüşmekte ve kimyasal bir değişim sonucu yeni bir madde meydana gelmektedir. Demir, kükürt ve demir sülfür tamamen farklı maddelerdir. Hem kimyasal hem de fiziksel özellikleri farklıdır. Sırada üçüncü etkinliğimiz var. Magnezyum metali şerit halinde bulunmaktadır ya da magnezyum şeridi yakılır ve değişim gözlenir. Yanma sırasında magnezyum elementi ile Hava ortamındaki oksijen tepkimeye girerek magnezyum oksit bileşiğine dönüşür. Denkleştirmesini de yapalım. Yani bir magnezyum atomu ile bir oksijen atomu bir araya gelerek birbirlerine bağlanarak magnezyum oksidi oluşturmaktadır. Yanma parlak bir alevle gerçekleşmektedir. Magnezyumun, oksijenin ve magnezyum oksidin kimyasal ve fiziksel özellikleri tamamen farklıdır. Çünkü kimyasal bir değişim gerçekleşmiştir. Dördüncü etkinliğimiz sodyum metalinin su ve asitte oluşturduğu tepkime ile ilgili. Sodyum metalinin soğuk suda, sıcak suda ve asitte tepkime oluşumu sağlanır ve değişim gözlenir. Burada soğuk suda ya da sıcak suda ifadesi sodyumun, aktif metalin tepkimeye girme hızı ile ilgilidir. Soğuk suda yavaş şekilde tepkimeye girerken sıcak suda çok hızlı bir şekilde tepkime vermekte, hatta patlayabilmektedir. Asitte ise hem sodyum aktif bir metal hem de asit çok aktif bir bileşiktir. Dolayısıyla tepkimesi yine patlama şeklinde gerçekleşebilir. Suyla verdiği tepkimede sodyum suya atıldığında sudaki hidrojenle sodyum yer değiştirir. Bir taraftan sodyum hidroksit oluşurken bir taraftan da hidrojen gazı çıkışı olur. Hidrojen gazını ya biz yakarak tutuştururuz ya da ortam çok ısındığı için kendiliğinden yanabilir. Hidrojen klorüre gelince sodyum metali hidrojen klorürle de yani asitle de tepkimeye girerek hidrojenle sodyum yer değiştirir. Sodyum klorür yani yemek tuzu oluştururken bir taraftan da yine hidrojen gazı çıkışı gerçekleşir. Her iki durumda da kimyasal değişim vardır. Hatta devamında hidrojenin o ortamda yanması da yine kimyasal bir değişimdir. Bu ortamda elde ettiğimiz hidrojen hava ortamındaki oksijenle yanarak suya dönüşmektedir. Değerli gençler, deneysel verilerden net sonuçları alınana kadar element, bileşik, metal, ametal kavramları bilinmiyordu ya da bilinenler yanlıştı. İşte o dönemde kullanılan her kimyasal maddenin özel bir adı vardı. Göz taşı, şap, güherçile, daha önceden bunlardan bahsettik. Bu arada tuz ruhunu devreye sokuyoruz. Tuz ruhu dediğimiz madde günümüzde hidrojen klorür olarak bilinen maddedir. Özel kullanım alanları ise ya ilaç olarak, ya zehir olarak, ya boya ya da güzellik malzemeler olarak kullanılmaktadır.
Tekrar eski dönemlere yani tarihçiye geri dönüyoruz. Madde ile ilgili en çok merak edilen konular toprak, hava, su ve ateşin yapısıyla ilgiliydi. Aristo'ya göre toprak, hava, su ve ateş element olup toprak kuru ve soğuk, hava sıcak ve ıslak, su soğuk ve ıslak, ateş de kuru ve sıcak özelliktedir demektedir. Burada aklımıza kalması açısından suyun soğuk ve ıslak olduğunu biliyoruz. Ateşin de kuru ve sıcak olduğunu biliyoruz. Toprak ve hava ile ilgili bilgileri de bunlara bağlı olarak ezberlemekte, aklımızda tutmakta fayda var. Tarihçe ile ilgili basit değerlendirmelere devam ediyoruz. Zamanla değerli görülüp kullanılan maddeler tabiatta neye benziyorsa onunla ilgili simgeler oluşturup kullanmıştır. Bunların en belirgin örneği altın olarak verilebilir. Altının simgesi güneş ile başlayıp günümüzde AU simgesiyle son bulmuştur. Artık AU şeklinde kullanmaktayız. Buna benzer şekilde bazı maddeler için de şekiller ve simgeler oluşturulmuştur. Bunların da en önemlileri kurşun ve civa için kullanılan işte şuradaki şekillerdir. Tarihi süreç içerisinde daha sonraları maddelere ait özellikler ortaya çıkmaya başlayınca sınıflandırma gereği duyuldu ve sınıflandırmalar yapıldı. Eski çağlarda element olarak hava, su, toprak ve ateş değerlendiriliyordu. Artık günümüzde bu ifadelere yer vermemiz mümkün değildir. Maddelerin yapısında zamanla element ve bileşiklerin olduğu ortaya çıkmıştır. Elementlerin kendisinden daha basit maddelere dönüşemeyen saf maddelerden, yani aynı tür atomlardan meydana geldiği kanaat oluştu ve böylece de kabul gördü. Bugün de atom numaralarından bahsederek elementin kimliğiyle ilgili değerlendirmeyi yapabilmekteyiz. Değerli gençler, yavaş yavaş tarihi süreç içerisindeki değişimi genel hatlarıyla vermiş bulunuyoruz. İşte 20. yüzyılın başlarında atomların proton, elektron, nötron adı verilen taneciklerden oluştuğu tespit edildi. Artık bu bilgiler günümüzde fazlasıyla kullanılıyor. Her elementin belirli sayıda protonu, elektronu ve nötronun olduğu da ortaya çıktı. Bu da yine ilave bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonralarda elementlerin özelliklerinin proton sayılarına, yani atom numaralarına bağlı olduğu ortaya çıktı. Günümüzde de atom numarası elementin kimliği olarak kullanılmaktadır.